Hür Düşünce Hareketimizin ikinci genel kurulunu icra ettik. Dolu dolu bir 3 yıl yaşadık. Bu 3 yılda birbirimizi daha iyi tanıdık. Arada sırada dökülenler olur. Onlar dökülenleri şu anlamda söylüyorum. Nefesleri yetmeyebilir, sağlıkları yetmeyebilir. Ama herkese tavsiye ediyorum. Karaciğer nakli olmuş bir arkadaşınız olarak koşmaya devam. Sonuna kadar. Hiç durma. Şuna itiraz edeceğiz. Bir tahterevalli oynanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Demokrat Parti. Cumhuriyet Halk Partisi Adalet Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi Anavatan Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti. Cumhuriyet Halk Partisi Doğru Yol Partisi. Bu tahterevalliden yorulduk. 4 dönemdir Cumhurbaşkanı adayını bize dayatmalarından da yorulduk. Şunu gördük ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de iktidar olma gibi bir derdi yok. Derdi olmayanlarla bizim artık yürüme imkanımız da yok. Biz yeni bir yol açıyoruz Türk milletinin önüne. Bu milletimizin önüne bu kadroyla, sizlerin desteğinizle, daha büyük bir kadroyla yürütme erkine talip olmuyoruz. Yürütme erkini bizatihi kendimiz yaratmaya çalışıyoruz. Eğer bunu biz yaratmazsak her kongrede geleceğiz burada siyasi parti liderlerimizle bizler de şikayet edeceğiz. Türk milleti dışarıdan kontrol edilemez. Dışarıdan hiçbir güçle birlikte işbirliği yapamaz. Yapmaz da. Hiçbir siyasi partinin de arkabahçesi değiliz. Çünkü benim yönetimimde her fikirden arkadaş var. Doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden her bölgeden arkadaş var. Siyasi parti dediğiniz zaman sınırı çiziyorsunuz. Bir daire, o dairenin içindeyseniz fikirlerinizi söylüyorsunuz. O dairenin dışındaysanız zaten o dairenin içine girip fikir söyleyemiyorsunuz. Halbuki hür düşünce öyle değil. Hür düşünce hareketi her fikrin kutsal olduğu, her insanın kutsal olduğu, başka bir kutsalliyet tanımayan bir hareket burası.